Korkma.
Korkmuyorum. Hiç korkmuyorum.
Korkuyorsun.
Yok korkmuyorum ben korkmuyorum. Ben seviyorum ya. Seversen bir şey denmiyor ya.
He.
Severken bir şey denmiyor.
Korkuyorsun bence.
Yok korkmuyorum şimdi.
Titriyorsun. Titrediğini görüyorum.
Görüyor musun?
Titrediğini görüyorum.
İyi ben de görüyorum.
<laughs> Titrediğini görüyorum. Kaçışın yok. Titrediğini görüyorum.
Bir ebem var yaşı yetmiş, kuzuluk dişleri bitmiş. Vay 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 vay.
<laughs>
Ablam Almanya'ya gitmiş, ablam Almanya'ya gitmiş. Orada kuzuluk dişleri bitmiş. Vay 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 vay.
Dede!
Uzun uzun biraz köyler, kaval çalar, türkü söyler.
Dede! <laughs>
Almanya'ya giden beyler ahlakında dursa yeter. Vay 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 vay.
Dede. Bu videoyu bitirelim arkadaşlar burada.
Derelerde uzun kalmış, muşamı yapmış uzatmış. Cahilleri hor görmeyin.
Bu videoyu burada bitirelim. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Dedemi ilk kez çektim hayatımda. Yani ilk kez çektim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.